Ben Kepler, Newton'un evrensel yerçekimi kuvveti teorisine dayanarak gezegensel hareketler yasalarını yaptım.
Bizler Mayalarız. Bizler dünyayı gölde yüzen dev bir timsah olarak düşünüyoruz. Bizler eski Hintlileriz. Bizim görüşümüze göre dünya dört filin sırtında taşınan yarım küre şeklindedir. Bu filler de sonsuz bir okyanusa yüzen dev bir deniz kaplumbağasının üzerinde durmaktadır. Bizler ilk Yunan düşünürleriz. Dünyanın etrafını bir nehrin çevrelediği düz bir tepsi biçiminde bir kara parçası olduğunu düşünüyoruz.
Ben Pisagor. Gök cisimlerinin ve dünyanın şekli küreye benzemektedir.
Ben Magellan, dünyanın çevresini dolaşan ilk denizciyim. Bu seyahatlerim sayesinde hem dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmış hem de dünyanın çevresinin uzunluğu belirlenmiştir.
Benim adım Galileo Galilei. İcat ettiğim teleskopla gök cisimlerini inceledim. Önemli astronomi keşifleri yaptım. Yaptığım gözlemlerle Kopernik'in dünya ve diğer gezegenlerin güneşin etrafında dönüyor olduğunu keşfettim.
Pisagor, milattan önce beş yüz doksanlı yıllarda dünyanın güneş etrafında döndüğünü ve dünyanın yuvarlak olduğunu ileri süren ilk kişiydi. Ancak Pisagor'un bu dediğine bilimle uğraşan kişi, kişilerin dışında inanan olmamıştı. Pisagor, dünyanın şeklinin küreye benzediğini söyleyen ilk bilim insanıdır.
Kopernik demiş ki güneş dünyanın etrafında dönmüyor, dünya güneşin etrafında dönüyor.
Benim adım Biruni. Dünyamızın küreye benzediğini söylemişimdir. Dünyanın çapını bulmak için çalışmalarda bulunmuşumdur. Tespit ettiğim değerler bugünkü rakamlara çok yakındır.
Ben Aristoteles, Yunan filozofuyum. Dünyanın ay üzerindeki gölgesinin yuvarlak olduğunu gözlemledim.
Benim adım Aristo. Ay tutulmasının sırasında dünyanın güneş ve ay arasına girdiğini biliyordum. Bir gece ay tutulmasını izlediğim sırada dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu fark ettim ve yalnızca yuvarlak bir cismin gölgesinin yuvarlak olabileceğini düşündüm.
Ben Pisagor, dünyanın yuvarlak olduğunu ilk kanıtlayan bir adamım.
Merhaba, ben Biruni. Dünyanın şekli küreye benzemektedir.
Merhaba, ben Biruni. Dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk Müslüman Türk bilim adamıyım. Yer çekiminin var olduğunu Newton'dan asırlar önce ben söyledim. Merhaba, ben Galileo. İcat ettiğim teleskopla gök cisimlerini inceledim. Önemli astronom keşifleri yaptım. Kopernik'in görüşünü destekliyorum. Merhaba, ben Pisagor. Dünyanın güneş etrafında döndüğünü ve yuvarlak olduğunu ileri süren ilk bilim adamıyım. Ancak bilimle uğraşan insanlar dışında kimseyi buna inandıramadım.
Bizler eski Hintlileriz. Bizim görüşümüze göre dünya dört filin sırtında taşınan yarım küre şeklindedir. Bu filler de sonsuz bir okyanusa yüzen dev bir deniz kaplumbağasının üzerinde durmaktadır. Bizler ilk Yunan düşünürleriz. Dünyanın etrafını bir nehrin çevrelediği düz bir tepsi biçiminde bir kara parçası olduğunu düşünüyoruz. Bizler Mayalarız. Bizler dünyayı gölde yüzen dev bir timsah olarak düşünüyoruz. Magellan, dünyanın şekli küreye benziyorsa belirlediği bir noktadan itibaren sürekli aynı yöne gittiğinde başladığı noktaya varmalıydı. Beş gemiyle İspanya'dan hareket ettik. Sürekli batıya doğru yol almaya karar verdik. Ama ben bu yolculuğu tamamlayamadan hayatımı kaybettim. Ama bir gemi İspanya'ya ulaşmayı başardı. Dünyanın şekli küreye benzediği kanıtlanmış oldu.